Bu kabinler asrın felaketini yaşadığımız dönemde yoğun ilgi görmeye başlamıştı. Tabii deprem yüzünü tekrar gösterince son günlerde yine talep görür oldu. Peki evler için tasarlanan mobilya görünümlü deprem kabinleri her daireye yerleştirilebiliyor mu ve maliyeti ne kadar? Arkadaşlarımız araştırdı.
Evinizin salonundasınız, bir anda deprem olmaya başladı. Hemen deprem kabininin içine giriyorsunuz. İşte altı nokta ikilik İstanbul depreminde sayın ailesi evin içinde bulunan kabine girdi. O panikle birlikte kendilerini can havliyle işte buraya attılar. Ne yaşandı o anda?
O anda ne yaşandı? Oğlumla beraber e, sensör örttü. Örtünce beraber hızlıca buraya geldik. Burada başladı zaten hızlıca e, sallanmaya.
Bunun içinde daha güvende hissediyor musunuz?
Tabii ben normalde hani girmem böyle kapalı mekanlara ama deprem olduğu an buradayım.
Kahramanmaraş depreminin yaşandığı felaket günlerinde talep görmeye başlamıştı. Marmara'yı vuran altı virgül ikilik korku sonrası gözler yine o yaşam odasına çevrildi. Mobilya görünümlü deprem kabinlerine ilgi tekrar arttı.
Ben annemi içeri soktum. Annem birazcık panik atak olduğu için. Ardından annemi içeri soktuktan sonra kapıyı ben kapattım, kilitledim. E, depremin bitmesini bekledim.
Evler için tasarlanan kabinler yaklaşık on beş gün hayatta kalma imkanı sağlıyor ve içinde her türlü yaşam malzemesi de mevcut.
Deprem kabininin içindeyim ve kendimi güvende hissediyorum. Zira her türlü önlemi aldım. Kafamda korunaklı bir şapka var. Elimde el feneri aydınlatma. Hemen yanımda telsizim, haberleşme. Diğer yanımda oksijen tüpüm ve emniyet kemerim. Bakın sallantı anında şöyle bakın, kendimi itiyorum ve yerimden oynamıyorum.
Sularımız var, e, yemeklerimiz var burada. Ondan sonra e, oksijen tüplerimiz var, düdüğümüz var. Burada e, kendi çabalarımızla eğer çıkmaya çalışırsak şu şekilde demirden küreklerimiz var.
Kürek var.
Çoğu çevremizdeki insanlar deprem kabinini almaya başladılar. Çünkü hem evde yer kaplamıyor, televizyon ünitesi gibi gözüktüğü için e, daha güzel bir görüntü oluyor.
Deprem kabinlerinin fiyatları yüz elli bin lira ile beş yüz bin lira arasında değişiyor.
Göçüğün altında size on beş gün, yirmi gün yaşam fırsatı veriyor.
Şu anda ne oluyor?
Şu anda üç buçuk şiddetindeki depremi size haber veriyor.
Bu sistem sayesinde burada koyduğumuz çelik kasaya evraklarımızı, ziynet eşyalarımızı, paramızı, her türlü değerli şeyi koyduğumuzda evde olmasak bile bina yıkıldığında kabin içinde güvencede.
Silivri merkezli deprem sonrası okulların durumu da merak konusuydu. İstanbul Valisi Davut Gül'den yüreklere su serpen açıklama geldi.
Okullarımızın tamamı bu deprem döneminde tekrardan elden geçti ve okullarımızın hiçbirinde depremden dolayı bir hasar almadığı tespit edildi. Okullarımız evlerimizden daha güvenli.